Bu şehri İstanbul ki bir mislu behadır, bir sengine yekpare cümle acem mülkü fedadır demiş şair İstanbul'u anlatırken kendi lisanıyla. İstanbul tüm milletlerin dileği, Allah'ın yalnız bir millete nasip ettiği arz-ı mev'ud, yani kutsal ve vaat edilmiş şehir. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üçte bu şehri almıştı ve Müslümanlara adeta hediye etmişti. bin beş yüz otuz üç yılında ise Barbaros Hayrettin Paşa arkamda görmüş olduğunuz boğaza kendi donanmasıyla girmiş ve Cezayir'in tapusuyla Kanuni Sultan Süleyman'a gelmiş ve Osmanlı Devleti'nin ilk kaptanı deryası olmuştu. Kendisinden sonra da kaptan deryalar geldi. Nice, nice zaferler yaşandı ama Haçlı donanmasını imha eden Preveze Savaşı'nda Barbaros Hayrettin Paşa dünyaya kendini bir kez daha ispatlamıştı. Ne demiştik Barbaros Hayrettin Paşa için? Akdeniz'i Türk Gölü haline çeviren paşamızdır, kaptanı deryamızdır. Ancak Batı kaynaklarına baktığımız zaman Barbaros Hayrettin Paşa için dindarlığından çok dem vurulur ve oldukça dindar olduğundan bahsedilir. Daha önceki videolarımızdan bir tanesini yine dile, dile getirmiştik. Ağabeyi Oruç Reis, yani Baba Oruç öldüğünde Papa günlerce ayin yapmış. Baba Oruç'un kafası kiliselerin önlerinde günlerce sergilenmişti. Barbaros Hayrettin Paşa da kendilerinin korkulu rüyasıydı. Çünkü kim ki İslam'a kılıç sallar, kim ki bir mümine eziyet etmeye çalışır, karşısında Barbaros Hayrettin Paşa'yı bulurdu. Müslümanlara zulmedip Barbaros Hayrettin Paşa'yı karşısında bulan kişilerden bir tanesi de İspanyol kumandan Martin de Vargas'tı. Sırf zevk olsun diye cami minarelerini nişan alıp yıkan, Müslüman ahaliyi topa tutarak öldüren İspanyol kumandanı topa koyup denize fırlatan Barbaros Hayrettin Paşa anılarında der ki, o mendeburoğlu kafiri topa kodum attırdım. Cezayir sahilinin üç yüz metre açığında sarp kayalıklardan oluşan küçük bir adacık üzerinde kurulmuş güçlü bir kale olan Penon Kalesi'nden sırf zevk için şehri top ateşine tutarak cami minarelerini yıkan ve Cezayir halkına zulmeden İspanyol askerleri Cezayir'in Türklerin eline geçmesinden sonra buna pek de cesaret edemez hale gelmişlerdi. Barbaros bunların varlıklarını umursamamasına rağmen limana bu kadar yakın bir yerde konuşman, konuşlanmalarını da tedbire uygun görmediği için kale kumandanı Martin'den bölgeyi terk etmelerini istedi. Ancak İspanyol kumandan bu emre altı Mayıs bin beş yüz yirmi beşte top atışıyla karşılık verdi. Günlerce süren ve yağmur gibi yağan karşılıklı bombardımanlara kalenin arkasını çeviren kadırgalar katıldı ve on altı Mayıs'ta güçlü kalenin siperleri yıkıldı.
Barbaros'la birlikte korkusuzca kale duvarlarına merdivenlerini dayayıp kaleye çıkan gözü pek Leventler, sekiz yüzü ölen düşman askerlerinden sağ kalan dört yüzünü de esir etmeyi başardılar. Kaleye çıkan Barbaros çok sayıda cami minaresini yıkıp birçok müezzinin de kellesini uçuran İspanyol topçubaşıyı huzuruna getirtip "Bir kafir, keskin nişancıymışsın, bir gülle ile bin minare yıkarmışsın, gör şimdi top atışı nasıl olurmuş" diyerek topa koydurduğu topçubaşıyı oracıkta denize ateşledi. Daha sonra kalenin beden başlarında ezan okunarak yedi gün yedi gece şenlikler yapıldı. Cezayir mahzenlerindeki otuz bin esirini kullanarak kaleyi tamamen yıktıran Barbaros, çıkan taşlarla da adayı sahilden ayıran denizi doldurarak gemilerin sığınabileceği güzel ve emin bir liman inşa ettirmeyi başardı. Birkaç gün sonra kaleye silah ve mühimmat getiren fakat kalenin yıkılması ve adanın sahille birleşmesi yüzünden yanlış yere geldiklerini zanneden fetihten habersiz on gemilik İspanyol savaş filosu içindeki cephanelikle birlikte ele geçirildi. Askerlerin çoğu kılıçtan geçirilirken teslim olan üç yüz elli beşi de esir edildi. Müslüman ahaliye zarar veren kafiri topa kodum attırdım diyen Barbaros bu olaydan sonra da Akdeniz'in kılıcı olmaya uzun müddet devam etti. Preveze Deniz Savaşı ile Haçlı ordusunu imha eden Barbaros Hayrettin Paşa Akdeniz'i bir Türk gölü haline çevirdi. Kısa süre içerisinde yaptığı fetihlerle Osmanlı'nın ilk kaptanı deryası olan Barbaros Hayrettin Paşa tarihe ismini altın harflerle yazdırmayı başardı.
Diyoruz her daim, bir Barbaros yetmez, bir Sinan yetmez, bir Fatih yetmez. Geçmiş olmasın, nice Barbaroslar yetişsin, İslam'ın kılıcı dünyaya adaletle yeniden hükmetsin ve Türk ordusu var olduğu süre içerisinde cümle mazlumlar Türk'ün bayrağı altında huzur bulsun. Geçmiş olmasın efendim. Kalın sağlıcakla.